Evet, buzdolabımızın gövdesinde kaçağı vardı.
Al onu, onu koy.
Bu gaz basıldığında veya hava basıldığında, gaz verildiğinde şu iç gövde şişiyordu arkadaşlar. Bu şişme sebebi zaten biliyorsunuz gaz kaçağı olduğu için gaz e, içeride birikiyordu kaçaktan dolayı. Şu an biz kaçağını bulduk. Gövdeyi açtık şu anda. Kaynağını yapacağız. Bunu alüminyum kaynağı kullanacağız. Alüminyum borular var içinde. Alüminyum kaynağı olarak kullanacağız bunu arkadaşlar. Kaçağımız hemen burada. Bir önceki videomuzda zaten tespitini yaptık biz bunu. Şu an alçıtıyla kazıyoruz orayı. Kaynak yerimizde şöyle koyalım şuraya. İki tane. Şöyle iki çeşit kaynak yerimiz var. Bu yumuşak olanı hem bakır hem alüminyum birbirine tutturuyor bu. Bu kaynakları. Şu kaynak yerimizde sadece alüminyum kaynak oluyor ama biz bunu bunu kullanacağız ki yumuşak olan daha iyi olduğu için yumuşak olanı kullanacağız.
Siyahlı yap. Buradan.
Herkes soruyor bu kaynak yerimiz kaç santim? Tahminen şöyle baktığımız zaman altmış santim falan uzunluğu var bunun. Bu siyah olanı. Bunlar bakır alüminyum. Mesela şu kılcalla alüminyum birbirine tutturabiliyorsunuz bundan.
Selamünaleyküm.
Şundan da diğeriyle de farklı. Bu kaynağımızı biz şimdi alüminyum kaynağımızı oksijen yapacağız. Aslında pürmüzde de güzel oluyor. O pürmüzü getirelim. Bu kaynağı da şöyle pürmüz var arkadaşlar elimizde. Bunlar e, oksijen kaynağı da yapabiliyorsunuz. Şey de yapabiliyor. Bunlar normal alüminyum kaynağı da yapılabiliyor. Biz bir yakalım önce. Durdur. Bu tüpler dediğim gibi bunlarda oksijen kaynağı veya bakır kaynağı yapabiliyorsunuz. Şu kaynakları rahatlıkla yapabilirsiniz. Çekme gel. Şimdi biz bunu çektiğimizde e, bakır alüminyum kaynağı dediğimiz alüminyum kaynağı yapacağız. Burasıdır. Buraya hafif yiyeceğiz ki kaynak tutsun. Tamam. Şu anda bu dediğimiz yumuşak alüminyum teli bu. Hem bakıra hem alüminyum kaynak yapan bir tel. Çabuk eriyor görüyorsunuz. Değil mi? Ne kadar çabuk eridi. Şu anda kaynak tamam aslında ama biz yine de sağlamlaştıralım. Evet. Gayet güzel oldu. Durduralım.
Tutma, ben sabit tutma, geliyor.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya.
Ha, tamam, daha kurcalamam.
Tamam. Dedi. Şu altta kaldı. Evet, şurada kaynaklarımız tam parmağımız ucunda. Yani bir kaçağımız yok şu anda değil mi? Yok. Bar saatini göstersen. Bar saatte yeterince barı var zaten. Kaçak olsa. Zaten direkt hem düşer hem bar saati şeyde olur.
Olmuş mu?
Evet, en ufak kaçağımız yok.
Şu şey var mı? Bir saniye.
Tamam, tamiratımız bitmiştir.
Tamam. Şurası.